Yani bize has bir şey yok. Yalnız başka bir tohumumuz var. Bu tohumlar üstü gübre kaplı. Bunların yaşanma süresi normal ilkbahar, sonbaharda 4-5 yıl olur. Bunu biz tamir amaçlı kullanıyoruz. İsmi Turbo Repair Fast, yani hızlı tamir et. Bütün Avrupa bütün mağaza zincirlerinde var. Türkiye'de işte İstanbul Ağaç AŞ'si var. İstanbul Ağaç AŞ var. İstanbul Belediyesi'nin Ağaç AŞ dükkanları var. Büyükşehir ve Maslak'ta olduğunda. Onun haricinde
Benim Meclis yöneticinin oğlu, babası da bugün gelecek de gelmedi de. Hatta başkan yanıma oldu büyük ihtimalle, bilmiyorum. Baksana şey görüyor, onlar gelsin.
Nasılsın başkanım, iyisin? Dün ağaç diktik. Bugün de buradayız.
Bugün de buradayız yani. Yöremizdeki fuara katılım sağlayalım.
Yok toplantı şeyleri çok güzel olmuş ama toplantı yaptılar.
Verimli. Biz de sabahtan buradaydık. Biz de toplantıdaydık.
Bizden bir arkadaş var sizden ayrılmış galiba. İnşaat mühendisi.
Şey, fuarını
Geçen sene atıyorum 100 liraydı. Bu sene 300 lira. Genel
İnternet yaşayabilmek zamanlar. Peki nasıl bir kurumda ne kadar ücret?
Evet, biz de hep kalbimiz açık.
Sanırım hiç duymamışsınız. İçerisinde yapacağımız parklarımız var. Bununla alakalı da dün şeyle de görüştük hatta Pamukkale Belediyesi Başkanımız. Hemen zaten bizim standın yanında. Ondan sonra neydi? Merkez Efendi Belediyesi Başkanı Efendi. Sağ olsunlar. Onlar da çok ilgi gösterdiler. Onlar da daha çok müşavirlik <laughs> biraz daha dikkat çekmişti kendilerinde ama sonradan İstanbul kataloğunu gördükten sonra böyle bir şey de var. Ve şu an yeni binaya geçeceğiz diye adresten dolayı yeni kartımızı bastık.
Bekleriz İstanbul'da.
Standımız dediğim gibi Aldaş hemen
Gelmedik sizin standınızda arkadaşlar. Evet, öğleymiş. Ben de öğleden sonra başkanımız gelince bir uğramak istedim.
Başkanım şöyle 2 dakika alalım size ikram edelim, kestane ikram edelim.
Davetiye bırakmaya öğleden sonra geleyim. Başkan geldiğinde davetiyeyi de ben bırakmaya gelmiştim.
Nasıl isterseniz.
Başkanımız yoktu. Başkan vekili bırakmıştım. Geldiler dışarıda.
Sıfır atıkla ilgili bir reyon, öyle diyelim.
Biz sıfır atıkla ilgili şey yapıyoruz. Bu dokuma. Yani bu iplerden daha sonra dokuma yapıyoruz ya, onu değerlendiriyoruz.
Evet. Şimdi bu yıl tokat baskısı yapacağız. Yine işte poşetler üzerine vesaire. Bunlar yeni başlayacağız Allah nasip ederse.
He.
Önümüzdeki 2 yıl biz önce kağıda ve dolgu bebek üzerine yürümüştük, kağıt atıklarına yer verdi.
Biz de bunları yapıyoruz, satıyoruz.
O yüzden bayanları desteklemek adına kursiyerlerle beraber biz de buradayız.
İyi. Kozalaklarınız var.
Aynen. Desteklemek isterseniz siz de memnun kalırız.
Kozalaktan bebeğimiz var.
Bizim bayanlarımız da var da.
Siz nereden?
Şunlar, ben Denizli Çameli.
Hangi belediye?
Benim yanımda kaldırımlardan gidecek. Yolda çok fazla bir işimiz yok. Biz yolları doldurduk, kaldırım boş bırakmışız. Kaldırımları hala yol zaten dolu yani.
Maliyetleriniz
Ama arabaya indirmek için Allah hakkı %50 sorun yaşamadım.
Şeyde alt paletlerden bahsediyorsunuz değil mi? Palet olarak.
Yük taşıma paletleri, evet.
Bizimki de öyle. Üzerinde ton taşıyoruz biz de üzerinde genelde.
80'e 120, 100'e 120.
Çuvallar var ya, büyük şey çuvallar.
Ham madde çuvalları.
Onunla birlikte ham madde çuvalları.
Big Bag'ler.
Bunların altında kullanıyoruz.
Big Bag sizin o zaman.
Destek hizmet vermiyor. Arabasına koyulan yerler, kolları kırıldı, firmalar oldu. Bizim ürünümüzü
Ham madde katkısı
Palet işine girmeyi düşünüyorum.
çığır açan
Palet
Palet işine de girmeyi düşünüyorum.
Şeyden de bahsediyorum.
Oradan geçerken yarın uğrayacağız, yarın bugün geleceğiz.
Yani proje ofisimiz var, turizm ofisimiz var, tarım ofisimiz var. Proje ofisinin başında Gözde Hanım.
Ben tanıştım bildiğiniz
Ben olmadı açardım şurada bir desk, oturdum şurada.
Yani tabii ki sağ olun.
Çameli Belediyesi'nin danışmanıyım derdim.
Girişte öyle dedi. Öyle dedi girişte.
Yani.
Katılımcılarımız, açılış törenimize başlarken sizleri Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve aziz şehitlerimizin manevi hatırasına saygı duruşuna ve
Ha gidelim, ha gidelim, bak gidemedik, burada karşılaştık. Otelde de Ahmet Bey gelmiş, Kemal Bey geldi.
Fethiye Belediyesi'nin var mı stand?